Dört mevsim eksilmeyen suyuyla St. Paul Kuyusu. İnanışa göre Kudüs'e hacı olmak için giden Hristiyanlar bu kuyudan su içmeli. Kutsal yapı Tarsus'ta Antik Cadde'nin kuzeydoğusunda yer alıyor. St. Paul'un yaşadığı dönemin yanı sıra Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait kalıntıları da günümüze taşıyor. Şifa kaynağı olarak bilinen kuyu, tarihi Tarsus evlerinin yakınında bulunuyor.